Herkese merhaba. Bugün yeni başlayacak seri hakkında biraz konuşalım. Hem de e, meditasyon üzerine de bir genel e, tanımları üzerine geçelim istedim. Çünkü hala aynı sorular geliyor. Bazı şeyler kanalda olsa da hala e, meditasyon konusunda, meditasyona nasıl girilir konusunda bazı sorular geliyor. Onların üzerine de geçmekte fayda var diye düşünüyorum. Biraz sohbet edeceğiz yani beraber. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle birazcık meditasyonun yeni serisinde, iki bin yirmi iki serisinde neler olacak onlardan bahsedeyim. Şu anda yarısından çoğunu stüdyoda bitirmiş durumdayım. Diğer yarısı kaldı. Bunları YouTube'a yüklemek için gelecek haftayı bekleyeceğim. Haftaya cumartesi günü yine bir yan, canlı yayın yapıp sonra da ilk videoyu pazar gününden itibaren yüklemeyi planlıyorum. Umarım her şey yolunda giderse. Bu seneki meditasyon serisini adım adım kendine yaklaşma dedik. Çünkü insanın en büyük zenginliği kendi içinde ve ne yazık ki çoğumuz dışarıdaki gürültüden dolayı bunu unutmuş görünüyoruz. Hatta bunun doğru olup olmadığını sorgular durumdayız. Acaba gerçekten bu benim yapabileceğim bir şey mi? Gerçekten içeride bir şey var mı acaba diye sorgular durumdayız. O kadar kendi kendimizden uzaklaşmış durumdayız. O kadar mutluluğun ve mutsuzluğun dışarıdan geldiğine inanır durumdayız. Kendi kendine yaklaşmanın çok büyük bir anahtar olduğunu, hayatımızdaki her şeyi düşünceyle yarattığımızı e, fark edemez durumdayız. Hatta bunu duymak çok da fazla hoşumuza gitmiyor. Özellikle eğer hayatta bir zorluk yaşıyorsanız, e, birisi size düşünceye yoğunlaş, ne düşündüğünü fark et, e, bu farkındalık seni bu, bu e, kısır döngüden kurtaracak dediği zaman bunu duymak çok da hoşumuza gitmiyor. Biz çözüm istiyoruz, hemen olsun istiyoruz ve böyle şeyleri duymaya sabrımız yok. Ne yazık ki sabırsız davrandığımız zaman Bu yolculuk uzuyor. Sabırsız davrandığımız zaman, hemen bir şeyler olsun istediğimiz zaman bu yolculuk uzuyor. Eğer bir şeyleri kısa, eee, kestirmeden yapalım, eee, çabucak olsun dersek bu yolculuk uzuyor. Bu yolculuğun ne kadar uzun ya da kısa olduğu da sizin duruşunuzla ilgili bir şey, sizin, eee, hayata bakışınızla ilgili bir şey. Ve o yüzden dedim ki adım adım kendi kendimize yaklaşmaktan daha büyük bir hazine yok. Kendi kendimizi fark etmekten daha büyük bir hazine yok. Etrafımızda olup bitenlere, aaa, parmağımızı gösterip bu sebep oldu, şu sebep oldu demek yerine kendi içimize dönmek, olup biten her şey için önce kendi içimize dönmek. Şimdi kendi içimize dönmek deyince de, eee, etrafımızdaki, eee, şeyler değil, bizim içimizden kaynaklanan bu enerji döngüsü, bu akış, eee, böyle başlıyor deyince de insanlar, eee, kendi kendilerine daha acımasız davranıyorlar. Eğer ben sebep olduysam şu andaki hayatıma, a, ben ne kadar çok yanlış yaptım, hiçbir şeyi beceremiyorum. Bak onu da yanlış yapmışım, bunu da yanlış yapmışım. Daha da fazla acımasız olma tarafına gidiyorlar. Oysa burada anlatmaya çalıştığımız şey, hata yaptığın zaman en fazla şefkate ihtiyacın var. Doğruyu yaptığını düşündüğün zaman ya da başarılı olduğun zaman, bir şeyi kazandığın zaman, aaa, şefkati, aaa, hak etmek değil. Ayağın takılıp düştüğü zaman, yalnız kaldığın zaman, kendini, eee, güçsüz hissettiğin zaman, işte asıl o zaman kendi kendimize şefkat gösterme zamanı. Hayattaki, eee, zorluklar yok olmuyor. S- hayattaki zorluklar hep aynı ama biz büyüyebiliriz. O zorlukları, eee, küçültmeye çalışmak yerine, yok etmeye çalışmak yerine, yok saymaya çalışmak, kaçmak yerine ya da o zorluklara sebep aramak yerine biz büyüyebiliriz. Yapmaya çalıştığımız bu. Meditasyon bizim nefesle bütün evrene, eee, bağlanma halimiz. Bütün evreni olduğu gibi kabul etme halimiz. Bu kabul etme, eee, durumu o kadar önemli bir şey ki, ımm, enerjinin o kadar büyük bir bölümünü aslında düşünceye ve o düşün zihnimizdeki gürültüye harcıyoruz ki hepiniz fark etmişsinizdir. Eğer yorgunsanız aslında en huzurlu hissettiğiniz zamanlar yorgun olduğunuz zamanlardır. Yorgunluk bir huzur verir. Neden? Çünkü artık zihin gürültü yapacak enerjiyi bulamaz. Çünkü zihnin o gürültüyü yapması için çok enerjiye ihtiyacı var. Ama yorgunken o enerji yok. O enerji olmayınca da zihin, aaa, susmaya başlar ve yorgunluk aynı zamanda da huzur getirir.
Görebiliyor musunuz zihnin aslında bizden ne kadar çok enerjiyi alıp götürdüğünü? Ne kadar çok enerjiyi sadece bu gürültüye harcadığımızı ve eğer bu enerjiyi koruyabilirsek neler yapabileceğimizi, neleri başarabileceğimizi görebiliyor musunuz? En iyi hissettiğimiz zamanlar uykuya tam geçmeden önceki zamanlardır. Uykuya geçmek için çabalayamazsınız. Eğer uykuya geçmek için çabalarsanız uyuyamazsınız. Ama eğer tamamıyla kendinizi teslim ederseniz, her şeyi serbest bırakırsanız uykuya geçebilirsiniz. İşte o an zihnin sustuğu an, o an çabanın bittiği an. Meditasyonla yapmaya çalıştığımız, gelmeye çalıştığımız yer orası. Çabalamak değil, oldurmaya çalışmak değil. Meditasyon bir yapma eylemi değil, o bir olma durumu. Ee, Türkçe'ye bunu çevirmekte güçlük çekiyorum bazen. Ee, bilmiyorum bundan daha iyi bir çevirme e, yolu var mı ama meditasyon yapmıyoruz aslında. Meditasyon oluyoruz. Ama biliyorum Türkçe'de bu kulağa çok doğru gelmiyor. Meditasyonla yapmaya çalıştığımız zihnin gürültüsünü azaltmak ve yok etmek. Zihnin gürültüsünü azaltıp yok ettiğimiz zaman, o gürültüden kurtulduğumuz zaman sessizliğin ve durgunluğun verdiği bambaşka bir müzik var. Ve o sessizliğin ve durgunluğun verdiği müzik huzur. Ve belki onun dansı meditasyon. Sessizlikten kaçmaya çalışıyorsanız ya da o durağanlık, yerinizde duramamaktan yakınıyorsanız eğer, zihin bir şekilde size bunun doğru yol olmadığını anlatmaya çalışıyor. Ve oradaki bu konuşmayı yapan şey ego. Bu yeni meditasyon serisinde çok fazla ego üzerine e, girişleri yapmaya çalıştım. Çünkü e, ego öyle e, bir şekilde büyüyor ve yaşıyor ki tam bize aslında e, medyadan bombard edilen, bütün o üzerimize atılan her şey egonun en kolay kapıp kabullendiği şeyler. Yani e, işte mutluluk bu kapağın altında deyip e, bir şeylere sahip olmaya çalışıp bir yerlerde, hep o dışarılarda bir yerlerde huzur aramak, mutluluk aramak e, aslında egonun tarzı. Ya da herhangi bir şey olduğunda, kötü bir şey olduğunda bunun sebebini dışarıda bir kişi, bir kurum, bir yere bağlamak yine egonun arayışı.
Kendi kendimize yaklaşmak istiyorsak önce o orayı aşmamız gerekiyor. O engel, o ego engeli, onun büyümesine izin vermeden, e, fark etmemiz gerekiyor. Birisi sizi eleştirdiğinde, e, duymaktan hoşlanmadığınız vakit bir şeyi, e, ve bir anda zihin bütün gücünü, e, cevap vermek için, o kişiyi haksız göstermek için, daha yukarıya çıkmak için harcadığını gördüğünüz an ego ile göz göze geldiğiniz an. Ama birisi sizi eleştirdiğinde bir anlık, bir anlık durabiliyorsanız, çünkü hepimizin alışık olduğu karşıla, karşılık vermeler var. Birisi size bir şey söyledi. Dedi ki saçların güzel olmamış. Dedi ki keşke onu yapmasaydın, yanlış oldu. Bunu yemeseydin, buraya gitmeseydin, bu kararı vermeseydin, bu kişiyle arkadaş olmasaydın. Birisi size bir şey söyledi ve bunu duymak hoşunuza gitmedi. Zihin bütün gücüyle buna sebep aramaya çalışıyor. Doğru yaptığını ispat etmek için ve karşıdaki insanın yanlış olduğunu e, göstermek için. Bunu otomatik bir şekilde yapıyoruz. O yüzden hep diyorum ben, hayatı otomatik pilotta yaşıyoruz. Birisi size bir şey söylüyor, siz cevap veriyorsunuz. Hayat böyle. Ama acaba bir an durup karşınızdaki insanın doğru, yanlış, yerinde ya da değil, bu konuşmasına herhangi bir etiket takmadan sadece ve sadece karşınızdaki insanı gerçekten duymaya çalışmak, gözlemci olarak. İşte o an egonun küçüldüğü an, o an egonun eridiği an, o an bizim gerçek benliğimizi fark ettiğimiz an. Ve oraya gitmek bir tohumun büyümesi gibi zamanla olacak bir şey. Bir anda olmuyor. Ama önce birisi size bir şey söyleyecek ve bir an duracaksınız. Bir an şüphe duyacaksınız söyleyeceğiniz şeyden. Sonra başka bir defada o an biraz daha uzayacak. Biraz daha büyüyeceksiniz aynı zamanda. İşte orası egoyu küçültme çabası. Tarih üzerinde, tarih e, sayfalarında hepimizin e, çok beğendiği, çok e, kalben sevdiği insanlar, egosunu öldüren insanlar. Eğer Mevlana'nın hikayelerini okuduysanız, e, Şems-i Tebrizi'nin Mevlana'yla olan ilişkisinde büyük bir e, bölümü Mevlana'nın egosunu öldürmek üzerine e, kuruludur.
Çünkü Mevlana çok e, ünlü birisi, tanınan birisi, e, o, o sosyal yapıda e, yeri belli birisi. Dolayısıyla da böyle zamanlarda egonun büyümemesi çok zor. Ama Şems-i Tebrizi ile yaşadıkları o egoyu küçültme, yok etme çabasıdır çoğu hikaye. Biz bir anda oraya gelemeyiz. Tabii ki ego var ve bunu inkar etmiyorum. Ama ne kadar fazla onu küçültürsek huzur o kadar büyüyor. O kadar kendimize yer açmış oluyoruz. O kadar, o kadar büyüyoruz. Egonun küçülmesi demek, huzurun büyümesi demek. Böyle baktığınız zamanlarda sabırla, sabırla o tohumun büyümesine izin vermek gerekiyor. Nasıl ki bir tohum bir gecede açmaz. Bir tohumun yağmura ihtiyacı var, rüzgara ihtiyacı var. Ama tohumu korumayız. Çünkü tohumun bütün o olup bitene ihtiyacı var. Yağmuru da görecek, rüzgarı da görecek, her bir şeyi görecek. Ama hava çok soğuk da olacak. Ama tohum onunla büyür ve tam zamanı geldiğinde açılır. Çoğumuz hayatımızı kendi kendimizi koruma çabasıyla geçiriyoruz. Oysa cesaret ve özgürlük el ele giden bir şey. Kendi kendimizi korumak demek, kendi kendimizi küçültmek demek. Cesaretle yaşadığınız zaman yağmura da eyvallah, rüzgara da eyvallah dediğimiz zaman ve hala, hala üretmeye, hala yaşamaya, hala insanlara inanmaya devam ettiğimiz zaman o tohum açması gereken e, zamanı bekliyor ve biliyor. Ama bir sürü insan o tohumu korumak adına dünyayı, kendi dünyalarını küçültüp o küçücük konfor alanı içerisinde yaşamayı tercih ediyorlar. Cesaret ve özgürlük aynı anlama geliyor. Hiç kimse korkmadan yaşamıyor. Orası değil. Ama korkuya rağmen bir şeyler yapabilmek, yine de ileriye adım atabilmek en büyük cesaret burada. Ve kendi kendinize yaklaştığınız zaman, bütün o gürültüleri attığınız zaman, o ne der, bu ne der, bütün beklentileri attığınız zaman, işte o zaman özgürlüğün ve cesaretin ilk adımını da atmış oluyoruz. Kendi kendimize yaklaşarak yaptığımız şey gerçek benle tanışmak.
O yüzden bu sene, e, kendi kendine yaklaşma serüveni, e, diye, e, hazırlıyorum yirmi bir gün meditasyonu. Çünkü bizi en büyük, en acımasız düşmanımız da, en cesur kurtarıcımız da kendi kendimiziz. Bizden daha büyük bir düşman kendi kendimize ve bizden daha cesur bir kurtarıcı yok dışarıda. Bugünlük, e, sadece şunu, e, söylemek istedim. Meditasyonlar üzerinde çalışmaya devam ediyorum. Fakat dünyanın her yerinde büyük ihtimalle öğretmenler aynı şeyi yaşıyor. E, gerçekten çok zor zamanlar geçiriyoruz. Çok çalışıyorum ve, am, günlük işimden sonra enerjim çok az kalmış oluyor. O yüzden istediğim hızla, e, gidemedim. Ama bunu en başta da söylemiştim. Kendi kendime de bir, e, stres yaratmak istemiyorum. Bu iş, e, huzurla, gönül rahatlığıyla olsun istiyorum. Bu yirmi bir gün sevgiyle, e, bir araya gelsin istiyorum. O yüzden stresten uzak bir şekilde, e, her şeyi yapmaya çalışıyorum. Ge- yarından itibaren, e, videoları koymayı istemiştim ama gelecek haftaya ertelemek zorunda kaldım. E, ama umuyorum hepimize iyi gelecek. Umuyorum hepimiz en büyük anahtarın kendi içimizde olduğunu ve kendi kilidimizi ancak kendi anahtarımızla açıcı, açabileceğimizi hatırlayacağımız, hatırlatacağımız zamanlar olacak. Daha önce söylemiştim, videoların tamamını bir, e, soruyla bitiriyorum ve istiyorum ki, e, bir defter alın ve her meditasyondan sonra o sorulara kendi kendinize cevap verin. Eğer o sorulara cevap verdikten sonra o yazdığınız şeyleri başka insanların görmesinden korkuyorsanız da yırtın, atın. Ama içinizden geldiği gibi yazın önce. İnsanın yazdığı zaman zihni çok farklı çalışıyor. Düşündüğü zamankinden çok çok daha farklı çalışıyor. O yüzden yazmak çok çok önemli. Ee, ve umuyorum yazarken, bu meditasyonları yaparken ve sonrasında o sorulara cevap verip yazarken kendi kendiniz hakkında daha çok şey öğreneceksiniz. Kendi kendinizi tanımanıza bir aracı olacak. En büyük arzum budur. Ee, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, bu arada burada bir soru var mı diye bakıyorum.
Çok güzel yorumlar alıyorum bu arada. Dediğim gibi çok yoruluyorum. Bazen açıyorum ve yorumlara bakıyorum. Bana motivasyon oluyor. Çok çok iyi geliyor. Çok güzel yorumlar alıyorum ve bu kanalı açarken bir tek kişiye bile faydası olursa ne mutlu demiştim ve bütün bunları görmek gerçekten çok motive edici bir şey. Meditasyona başlamak istiyorum, nereden başlayabilirim diye e, sormuşlar. Kanaldaki yedi gün meditasyona giriş videolarıyla başlayın. Orada e, bütün teknikleri anlatıyorum. Ondan sonra isterseniz yirmi bir günlerden herhangi bir tanesiyle devam edebilirsiniz. Ama öz şefkati özellikle hepinizin e, deneyimlemenizi isterim. Meditatif olma hali olabilir, evet. Belki Türkçe'ye öyle çevirmek, e, ama bir olma hali, yapma hali değil yani meditasyonda. Ben teşekkür ederim. Bir sürü teşekkürler görüyorum burada. Çok çok teşekkür ederim. yirmi bir günlük seri gelecek inşallah ve umuyorum ki haftaya pazar günü e, gelecek ayın yirmi üçü, e, Ocak ayı yirmi üç diye düşünüyorum. Umarım e, hiçbir sorun olmadan e, o zamanı buluruz. E, tekrar teşekkür ederim efendim beni dinlediğiniz için, sevgiyle.